Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün bu akşam bir canlı yayını açtım. Hem kanalımızı test etmek amacıyla hem de yarın sabah saat 7.30'da Diyarbakır Güvercin Sevdaları Oyun Kuşu turnuvamıza kuş kaldıracağım Allah'ın izniyle. Selahattin, bir Umut'un telefonu ondaysa bir getirebilir misin? Bir kontrol edeyim görüntünün kalitesini falan. Yarın çünkü çekim alacağız. Kaliteyi bir kontrol edeyim istiyorum. Şimdiden en azından izleyecek olan arkadaşlara mahcup olmayalım diye. Şöyle bir evet mesaj da attık kendimize, kendi hesabımızdan. Evet. Şu an kalite gayet güzel görünüyor. Umarım yarın kuşumuz kupada güzel oyun sergiler. Hep beraber izleriz. Birçok davet ettiğimiz arkadaşımız var. Bütün hakem heyeti ve gözlemci heyetini bekliyoruz aynı zamanda burada. Umarım kuşumuz iyi oyun sergiler ve hep beraber izleriz. İyi akşamlar Vasfı abi. Görüşürüz abi. Bir kanalı kontrol ediyorum yarın için abi. Tamam abi, görüşürüz. Aleykümselam oyun kuşları Mehmet Yan. Hoş geldin. Mehmet Karakaş hoş geldin. Aleykümselam abi. Nasılsınız? İyisiniz umarım hepiniz. Yusuf hocam hoş geldin. Şöyle bir kanalı kontrol ediyorum şimdi. Kanalı kontrol edeyim istedim. Yarın çünkü saat 7.30'da kuşumuzu turnuvamıza uçuracağım. Allah'ın izniyle inşallah bizi mahcup etmez. Temennimiz o yönde. Memiş Karakaş. Abi uygun kuş her zaman var. Her zaman var. Ne demek? Gel abi, bir tane verir bir tane de hediye ederiz. Temennimiz her zaman o yönde. Yani umarım, çünkü kuştur. Kuşun önünde konuşmamız yanlış olur. Bütün diğer arkadaşlara da tavsiyem bu yöndedir. Kimse kuşun önünde konuşmaması lazım. Çünkü kuşun her günü bir olmuyor. Nasıl bir performans sergileyecek gerçekten bilmiyoruz. İyi kötü bütün 10-15 günlük uçum süresince bütün videolarını elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Hemen hemen her gün videolarını çekip paylaşmaya çalıştım. Elimden geldiğince.
Aleykümselam abla hocam. İstanbul'dan selamlarını göndermişsin. Baş tacısın abi. Yani elimden geldiğince bütün videolarını çekip yayınladım kanalda. Bir sefer geçen gün, 2 gün önce. Recep hocam hoş geldin. İnşallah hocam. Hepinizi bekliyorum bu arada. Gelin beraber izleyelim. Eğer güzel bir oyun sergilerse hep beraber neşemizi alır izleriz. Temel amaç da o yönde zaten. Neşe almak, sohbet etmek.
Milyon para geliyor mu?
Murat Hoca aleyküm selam. Hoş geldin hocam.
Alayım şimdi.
Yani temennimiz o yönde. Umarım kuşumuz kupada güzel derece elde eder. Mutlu bir şekilde sohbetimizi yapar, kahvaltımızı eder, çayımızı içeriz arkadaşlarla beraber. Demek temel amacımız o yönde. Geçen sene bu işe başladığımız zaman, bu kupa olayına girdiğimiz zaman temelimiz iyi kuş uçurabilmekti. Güzel sohbetler, sohbet ortamları oluşturabilmekti. Nitekim ikinci senemizin başında buna eriştik. Birçok arkadaşımız bize dahil oldu. 15-16 kişiyle başladık bu işe. Bu sene 45-50 kişiye ulaştık. Yani önümüzdeki sene inşallah sayımız 100'ü bulur. Daha büyük bir aile oluştururuz. Temel amacımız o. Eyvallah Recep Hocam. İnşallah inşallah gelirsin. İlyas Hocam geçen gün bizimleydi zaten kendisi. Kamera başında olduğum için kendisine özürlerimi sunuyorum. Yani pek ilgilenemedim kendisiyle. Yani bir kusurumuz olduysa affola. Yani kamera başında olduğum için ilgilenememiştim kendisiyle. Selamlarımı kendisine de İlyas abiye iletirsin. Murat Hocam. Yani inşallah valla bizim de temennimiz o yönde güzel kuş izleyebilmek. Hayırlısı hayırlısı bakalım, amacımız o. Birkaç arkadaşımız daha hazırlamış kuşları. Kiminin kuyruğu, kiminin kanat ferti dolmak üzere. Yani umarım bu hafta hava güneşli. Bütün gün, bütün hafta hava güneşli olacak. İnşallah onlara da ulaşırız. Onların da kuşu izleriz.
Neden başka
Hocam şu an ekranda yazı biraz sıkıntılı bir vaziyette. Yazıyı pek okuyamıyorum ama Şu izlemek için herhalde anlamadım. Sağlık olsun diyelim. Sağlık olsun diyelim. İnşallah yayına katılıp yayından izler kendisi. Yani inşallah aramızda olur. Aramızda olsun, ister yani canlı yayına katılsın, ister yanımızda olsun. Yanımızda olsaydı daha iyi olurdu. En azından beraber çayımızı yudumlarken, kuşumuzun sefere gelişlerini izlerken bir nebze daha mutlu olurduk. Ama yayından izlemesi de kafi olur bizi. Evet arkadaşlar. Şimdi yayına son vereceğim. Yayında herhangi bir sıkıntı yok. İnşallah yayın size de net geliyordur. Yani yarın sabah saat 7.30'da kuşumuz kupaya uçacak. Yani yazıda şu an
Uzun kesimler zaman abi.
ya yazılar çok karmaşık düşüyor. Teşekkür ederim Murat Hocam. Sağ olasın, var olasın. Yani elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz valla. Yani bu işler zaman isteyen işler.
Bir zahmet bakar mı?
Hani umarım güzel bir şeyler yaparız. Bu da Diyarbakır açısından ilham verici olur. Çünkü oyun kuşuna gönül vermiş bütün arkadaşlar oyun kuşunu havada görmek isterler. Yani temennimiz o yönde. Uğraş veriyoruz. Bugün, bu yıl hiç yoksa belki 50'den fazla kuş uçurdum. İlk defa aralarından şu an bir tanesi kupa kurallarını, kupa oyununu yerine getirmiş vaziyette, sağ olsun. Kuşu da bize Veysi Zeybek, namı değer Kıvırcık Veysi gönderdi. Yani Allah ondan da razı olsun. O gönderdi. Şimdi biz hazırladık. Kuşu kupaya uçuruyoruz. Kendisine teşekkürlerimi sunuyorum buradan.
İrfan.
Birkaç kuşum daha var. Şu an kanat fertindeler, tüydeler. Allah izin verirse, eğer park yapılmazsa şu an benim kuş uçurduğum alanda park çalışmaları başlayacak pazartesi. Eğer uzarsa 4-5 tane daha hazırladığım kuşum var. Batman kupasına da yetiştirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda Mezopotamya oyun kuşuna da 3 hak yazdırmıştım. Eğer kısmet olursa oraya da uçuracağım kuşu. Yani Diyarbakır'ı temsilen elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah oyun kuşuna gönül verilmiş diğer bütün Diyarbakırlı arkadaşlar da benim yürüdüğüm yolda benimle beraber yürümek isterler. Hep beraber bu yolda yürürsek eğer Diyarbakır'ın gerçekten güzel yerlere getireceğimize inanıyorum. Ve buradan hepinize bugünlük hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinizden yarın sabah saat 7.30'da görüşmek dileğiyle iyi akşamlar.